Herkese merhabalar. Yeni bir L S P D F R videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde Sokağa Çıkma Yasağı serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun tekrardan. Ee, bildiğiniz gibi yine kısıtlamalı bayrama girdik. Umarım vaka sayılarımız düşer ve son kısıtlamalı bayramımız olur. Şimdi saat beşe kadar yine market izinleri mevcut bildiğiniz gibi. Ee, biz gene telsizimizi açacağız. Standart denetimlerimizi yapacağız. Araçları, çıkan araçları çevireceğiz. Bakalım oyunun gidişatına göre akşam vakti de bir çevirme noktası kurarız. Gene bir denetlememizi yaparız. Evet Sülocum, bayram mübarek olsun. Gittin değil mi namaza? Hadi gel başlayalım denetimlere. Şimdi vatandaşlar zaten her yerde bildiğiniz gibi, onlara <laughs> bir şey demeyeceğim beşe kadar. Çök Sülo. Show me the night. Açalım şöyle telsizi.
Ten four, ten eight.
Haydi bismillah. Evet, şimdi arabalar varsa arabaları ayıklayacağız. Bizlik bir ihbar atarsa ihbara da bakacağız. Bak, asayişler ayıklamış bir tane. Saldılar. İzin belgesi mi var, cezayı mı yazdılar bilmem de. O gitsin, ona bir şey demeyeceğim. Şimdi oğlum park bahçede oturun diye çık şey yapmayın ya. Markete salıyoruz. Yürü yürü. Dayı sen gel. Şurayı boşaltın. Yürü yürü yürü. Heh. Boşalt orayı, boşalt. Ulan bu ne lan, her yerden araba geldi. Dur ilk şunu gördüm, onu yazayım. <laughs> Bir bakalım nereye gidiyormuş. Yeğenim gel bakayım böyle, gel böyle. Ne yapıyorsun lan böyle, uhu atıyorum böyle, geldiğin yere geri dönüyorsun. Oo dayı kızdı. No no no. <laughs> Sesi geliyor oraya. Ne oldu lan, belgen mi yok? Niye no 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 çektin? Bak ileride bir araç daha mevcut. Ne yapıyorsun oğlum, nereye gidiyorsun? Tam da silahçının önünde durdum var ya, buradan da silah sesleri geliyor durmadan, rahatsız ediyor beni. Az öte git bari de duymayalım be. Git şöyle ileriye git.
Tamam kal öyle. Kal öyle. Gel bakayım Sülocum. Şuna bir bakalım. Evet. Beyefendi iyi günler. Dur şöyle bayramını kutlayalım. Bayramınız mübarek olsun. Teşekkür ederim sizin de diyor. Ee, sokağa çıkmak yasak. Araçla sokağa çıkmak yasak. Bilmiyor musun? Bilgim yoktu memur bey. Nasıl bilgim yok? Oğlum ne zamandır böyle, nasıl bilginiz yok ya? Nereye gidiyorsun? Arkadaşının evine gidiyorsun. Olmaz. Oldu mu şimdi? Dur ben sana bir üç bin liralık bir bayram şekeri ikram edeyim. Ver bakayım sen bir ehliyeti ver. Ehliyeti ver bakayım.
Gift love.
Bir plakana milakana da bakalım. Var mı bir şeyin?
Appreciate it.
Tamam. Sülo tetiktesin gene. Şimdi daha önceden yaya geçidinden vesaire vesaire. Ehliyet var, sıkıntı yok, aranma yok. Ee, ne yapıyorsunuz be abi? Ne poligonu bayram bayram ya. Zaten bayramda sıkıyor millet, herkes poligona <laughs> gerek yok da. Abicim valla hadi ilk şeyimizi sana yazıyoruz. Yapacak bir şey yok. Sokağa çıkma yasağını ihlal etmekten dolayı ceza işlemini uygulayacağız. Ah, bayram hediyesi. Şöyle vereyim. Hadi güle güle. Tamam mı?
Go on.
Şşş, sen ne yapıyorsun lan? O ne öyle? Gel gel. Bu ne oğlum? Herkes çıkıyor gene. <laughs> Arabalar doluştu etrafa. Dur dur dur, gitmesin o. İhbar gelene kadar oyalanıyorum onlarla şimdi. Oo tamam, daha güzel bir şey buldum. Sen git.
Let's meet up next week.
Ne diyorsun lan? Maske tak, maske. Yeğenim bu ne böyle ya? Oo neonlu meyonlu. Ben sana her türlü zaten. Baksana Vorex Morex egzozu da var. Tamam bu trafikten ben. Görüyor musun? Bak bu, bu yasakta arabasız kaldın.
Attention, this is dispatch.
Lan şunu al.
Look!
Oğlum.
Attention all units. Suspect evaded pursuing officers.
Hangi birine bakacağımı şaşırdım lan.
All units attempt to reacquire visual.
Hayda. Dayı topladı ya. Beni duydu mu, ne yaptı? Vay arkadaş. Kısıtlamada yine yardırıyor millet, polisten kaçıyor. Bu yanlaya yanlaya gidiyor bir de ha.
Target last seen heading eastbound on Strawberry Avenue.
Oğlum milleti niye eziyorsun? Oğlum milleti niye eziyorsun? Show me in person. Oha. Neyini anlamadın lan? Show me in person.
Suspect Heading northbound on Strawberry Avenue.
Lan buzi diyor ya. Pırs diyorum, kovalamacıdayız abi.
ten four, copy that. ten six.
Çek sağa çek. Çağır, destek at şuraya. Çağır, iki ekip çağır en az buraya.
Assistance needed on Strawberry Avenue.
Çek lan sen. Uf.
Dispatch, this is Ocean one responding.
Ulan.
Dispatch, we got eyes on the perp.
Dağıttın zaten arabayı. Lan ne yapıyorsunuz oğlum? Trafikler uça uça geliyor, bu ne? Oğlum ne biçim araba sürüyor lan bu dayı?
Dispatch, we got eyes on the target. Moving to engage.
Vallahi bayramda şenlendi ortalık. <laughs> Ne yaptığını bir anlayabilsem bir de bunun. Ulan çabuk da toparlıyor ha. Yakın, tut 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 tut. Bin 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 süro bin. Bin süro.
Suspect heading southbound on Alter Street.
Bin lan bin. Oha. Ne yaptın? Yok olmadı lan adam galiba.
Assistance needed on um, Alter Street.
Bak ekip at, ekip at peşine, bırakmayın.
Charlie four, roger that. We'll look for those maggots.
Oğlum ne kimi yakaladın orada?
Suspect's heading onto the freeway.
Allah kahretmesin, kaybettiniz değil mi? Ha şurada şurada. Şu ileridekiler değil mi lan? Araç o ama. Aldınız mı lan?
Attention all units. Suspect arrested.
Helal lan size. Nereye kaçıyorsun lan? Nereye? Bayram bayram ne kovalattırıyor? Aha! Teyze çıktı.
Attention, this is dispatch.
Teyze sende nasıl bir skill var böyle?
We are code four.
Neler yapıyorsun ya? Bayram bayram yakıştı mı sana iş bu ya? Milletin elini öper gider babaannesinin. Teyze polisten kaçıyor ya. Sorgulatalım bakalım Y B D'yi. Jackie diyor lan. Jackie mi isim? Doğru mu? Eyvah. Jackie çıktı vallahi. Ehliyet de yokmuş. Ne yapacağız şimdi seni? He? Alkol var mı alkol? Koku geliyor bir şeyler. Ne memuru alkol be. Eyvah. Nasıl teyze lan böyle? Haşet etmişsiniz oğlum arabayı gene. Aferin. Uça uça geliyordunuz. En son tavana uçtunuz benim ama. <laughs> Şş, niye bakmıyorsunuz hiçbiriniz? Alkol kontrolü yapın bir. Tamam ederiz. Şuraya bir bak. Bir üflet. Ne bu böyle? Teyze araç senin mi?
Ne oldu ya? Ne güzel o kaçtık şey yaptık o kadar ya. Neyine crash verdin? Allah sizi kahretmesin ya. Lanet olsun ya. Teyze ettim bedduanı gene tutturdum vallahi, helal olsun. Yazacaktık ne güzel. Aga be. Vallahi teyzeden yedik bedduayı herhalde. <laughs> Rekor ceza geliyor. Ulan sevinmiştim ne güzeldi ulan. Çok iyi dedim, adamlar yakaladı. Diğer taraftaki ada kaçan adamı da mı yakaladılar ekipler? Ne oldu? İki tarafta çözdüler dedim işi. Rekor ceza gelecekti gene kitleyecektik teyzeyi. Bir de alkolü de vardı bir de. Bayağı bir şey yazacaktık. O kim? O postacı. Heh. O ne lan? İki araç birden mi çıkmış orada? Dur şu Mustang'i bir alayım. Ulan yazacaktı ikisine birden. Oğlum kaç araba çıkıyor bu? Ne çıkıyorsunuz hepiniz dışarıya? Tam crush'ı vaktinde yedik. Niye gelmiyorsun lan? Işık mı uyanıyor sana? Yani arabada, teyzenin arabada iyiydi yani. Gel gel dur şu şu öndekini alacağım. Arkamdan gelirsen seni de alayım. Şş, sola dön de şunu da alayım. Ya ne kaçıyorsunuz gene ya?
Attention, this is dispatch. Target last seen heading westbound on Innocence Boulevard.
Allah Allah. Bu ne ya? Hepiniz mi topukçusunuz? Bak bir tane daha. Uh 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 uh. Oğlum ne böyle ya? Ulan dur, masayı devireceğiz lan. <laughs> Ne yapıyor? Oo tamam, bu teyzenin skill'i daha iyiydi.
Attention all units, target heading northbound on Innocence Boulevard.
Yok lan. Ulan bu da gidiyor lan uça uça. Eyvah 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 eyvah. Pin pin. Pin lan pin. Lan oğlum yanıma ver demedim ya.
Assistance needed on uh, Innocence Boulevard.
Eyvah, millete laf ettim ben, patlattım. <laughs> Nereye gitti lan, kaybettim ha. He gidiyor gidiyor. Show me in pursuit.
ten eighty on um, Power Street. Is air support required? Roger, backup required.
Gel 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 gel. Yapıştır yapıştır, önde önde.
I see the perp.
Negatif.
We're in pursuit.
Hava desteği lazım değil.
Roger that.
Yapıştır abi yapıştır. Uh uh Doblo'ya bak, yanlıya yanlıya gidiyor.
Attention all units, target heading westbound on San Andreas Avenue.
Yardır yardır yardır. Bu ne biçim yasak ya? Herkes polisten kaçıyor. Çek lan sen.
Çek sağa çek. Dağıttık senin yüzünden gene arabayı zaten.
Attention all units. Target heading westbound on San Andreas Avenue.
Bak bak bir de yan veriyor. Nereye ve koyacağım bak ha. Hadi bir şaşırttım. Tamam. Tamam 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 tamam. İptal iptal iptal. İn lan aşağı. İn aşağı. Ne oldu? Fırlamışsın gene, senin bir şeyleri fırlamış.
Is on foot.
Heh. Paketle.
You're going nowhere.
Oğlum niye hepiniz kaçıyorsunuz?
Not a joke. All around. Stay right there.
Ne olmuş sana böyle, neyin fırladı senin? Bal abi.
You are under arrest.
Ne var lan silah sizde?
Don't make me kill you, asshole.
O ne? He.
Attention all units. Suspect apprehended.
Combat pistol varmış.
Yeah. I got you. You're covered.
Ne kaçıyorsun lan? Ne bugün hepiniz depar modundasınız? Bir tane denetim yaptık ya. Kelepçelisin, el kol yapma. Sorgula şunu da G B T'sini. Var mı alkol? Alkolün var mı lan? altı aydır ağzıma sürmedim diyor. Yap şuna bir alkol kontrolü hemen. Şuna bir üflet. Şuraya bak ya. Beyzbol sopası, kola. Vallahi alkolü çıkmadı. Plakasını bir sorgulatalım. Abi dağıttık arabayı ya.
Target vehicle license plate six niners Adam Tom Edward four one three.
U. Ne lan bu araba? Senin mi o araba?
A traffic violation.
He?
Approach with caution.
Kimin bu araba? Hiçbir şey çıkmadı, sizin mi? Akrabanın arabası. Akrabanı getir buraya. Kim bu akraba? Silah milah taşıma ruhsatı mevcutmuş. Ama aracın hiçbir kaydı yok, çalıntı mı, hiçbir şey belli değil. Böyle plaka yok sistemde yani. Bak gidiyor bir tane daha. Ara bir üstünü de arayın şunun. Aracı al direkt zaten. Al aracı.
Flatbed. Assistance required on San Andreas Avenue.
Al arabayı. Ne çıktı? Çivili tahta, beyzbol vesaire vesaire vesaire. Tamam abi, bunu alalım. Şunu merkeze götürün.
Assistance required on San Andreas Avenue.
Biz devam. Kod dört.
Loser!
Tamam.
Roger that. Code four.
Yeter daha. Bu ne böyle ya? Bu asayiş niye geldi bize gene? Oğlum otomatik bağlanıyorsunuz ha. Lan motorcu vardı burada bir tane kassız. Nereye gitti o? Allah Allah. Siz ne yapıyorsunuz burada? Boşalt burayı. Boşalt. Yürü yürü yürü. Boşalt burayı hadi. Hadi.
Allah. Marketten başka her şeyi yapıyorlar ya.
You owe me twenty bucks.
Aha bu muydu lan kasksız motorlu? Yok bu ayrı. Skutercu. Ulan bunda da para yoktur ha. Şşş. He, kaskın olduğu halde takmadığın için yazacağım oğlum sana ama. Çek bakayım sağa. İnşallah işe mişe bir yere gidiyorsundur da kasktan gelsin bir tek. Kal öyle kal. Kal. Oğlum ne oluyor lan dedim. <laughs> Asayişte geldim. Şşş. Oğlum kaskın var madem niye takmıyorsun, beni görünce takıyorsun? He? Ne yapıyorsun sen, nereye gidiyorsun? Sokağa çıkma yasak bilmiyorum. Nereye gidiyorsun motorla sen böyle? İşe mi gidiyorsun? E iyi bak işten gidiyor. Nerede çalışıyorsun? Benzin istasyonunda. Var mı izin belgen? Göreyim bakayım bir. İyi hadi bakayım, ondan kaytardın. Ver bakayım sen bir ehliyeti. Tamam sonra kısıtlamadan yazmayacağım ama şeyden, kaskından dolayı yazıyorum.
Kifflom.
Bak kim o öküz korna öttürüyor biri.
Appreciate it.
Kısıtlamadan yazmıyorum sana. Tamam mı? Ehliyetin mevcut. Motorunun da e, sigorta muayenesi tam. Ama kask takmadığın için ceza işlem uygulayacağım. Kask. Bulursam yazacağım. Dur be ya, dur be ya be. Kediye diyorum. Heh, yetmiş sekiz bir B'den yaptım işlemini, tamam mı? Ha. Çok değilmiş zaten. Takın oğlum, takın bak, tak. Ondan sonra düşeceksin, edeceksin, yaralanacaksın, kask takını.
Go on!
Hadi devam et. Abi sen ne geldin bana? Seni, seni yollayayım ben ya. Sen git.
Thanks.
Hadi. Hadi saat beş. Dağıtın ortalığı, dağıtın. Yaya da kal görmeyeceğim. Çök sülo. Hadi bakayım. Şöyle merkeze doğru bir ilerleyelim. Şş, gençler. Saat beş. Haydi boşalt burayı. Kalk kalk kalk. Kalk. Yürü. Yürü boşalt burayı hadi. He şöyle. Şöyle bir ilerleyelim.
Attention all units.
Ha, torbacı ihbarı geldi.
Officers report a two forty-two in, uh, Pillbox Hill.
Bak bir araç gidiyor orada bak.
Dur şimdi bu tarafa doğru ilerleyeceğim. Evet, şimdi inceden akşam oldu. Akşam üstüne doğru şurada bir çevirme noktası var. Denetleme noktamız. Dur abi bakalım, karşı şeritten gelmiş. Şunu bir alayım. Ya buraya gel. Çek bakayım sağa. Çek sağa çek. Denetleme noktasını geçtik. Nereye gidiyorsun Allah kahretmesin seni. Niye sıyırdınız gene hepiniz lan? <laughs> Oğlum bugün trafikte bir sıkıntı var ha. Ne yapıyorsun? Parçalayacaksın arabayı. Allah Allah. Tamam gel gel. Takip et beni. Gel böyle. Çıkabilecek misin sen oradan? Gel böyle. Heh. A I'ları yola getirmeye çalışıyoruz. Gel böyle. Gel abicim gel. Gel. Noktamız var şurada bak. Bu kim? Bu ne? Serçe midir? yüz otuz bir midir? Küçük enişte. Çift şeritli mi kurmak lazım buraya? Gel abicim böyle. Gel böyle. Gel böyle. Gel böyle. Gel. Gel böyle. Ne vuruyorsun sağ sola arabayı? Gel. Gel. Heh. Gir şöyle içe doğru. Heh. Tamam. Zar zor çevirmeye alıyoruz adamı ya. Beyefendi iyi günler. Sokağa çıkmak yasak araçta. Bilmiyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz? Hemen arka sokakta oturuyorum memur bey, eczaneye gidip geleceğim. Beyefendi saat geçti. beşe kadar market izni vardı. Ona da zaten araçla çıkılmıyor. Ne yapacaksın eczanede? Ver bakayım bir ehliyet ruhsatını ver.
Kifflom.
Bir bakalım. Bir rica edelim bir ehliyet ruhsatını.
Appreciate it.
Buradan sistemden bakalım neyin var neyin yok. Vurdun arabayı da sağa sola zaten. Bak daha önce de ehliyetten s-, şey, ehliyetsiz araçtan aynen. Kaptırmışsın zaten sen bir kere. Ehliyetsizlikten daha önce yemişsin iki bin on sekizde diyor. Var mı alkol filan bir şey? He? Alkol mü kokuyorum? Bilmiyorum ki. Üfle bakayım bir. Sen beni biraz şüphelendirdin.
Thanks.
Sağa sola çok vurdun, tamam mı? Çıkmadı alkolü. Eczaneye gidecekmiş, ne yapayım? Git hadi lan git. Salayım mı? Hadi git lan git hadi lan.
All right, off you go.
Hadi bayram bayram saldım lan seni. <laughs> Bırak gitsin gitsin. Sülo kuruldu. Abi niye saldın ya? <laughs> Git lan git, hadi git yürü. Her zaman salmam bak. İyiliğime denk geldin. Eczane deyince hadi. Ne oluyor lan?
Attention, this is dispatch. We are code four. No further units required.
Kendi kendine e, kod for dedi. Ben bir şey yapmadım. Neyse. Abi böyle bir noktamız var. Denetleme noktamız var. Orada ekipler zaten denetlemedi. Burada benim meşhur Corolla'm var. Abi bende Corolla takıntısı var. Bunu halen düzmeye devam ediyorum ben. <laughs> Boş kaldıkça, müsait oldukça bakıyorum. İçini falan bayağı hallettim. Bagajı falan doldurdum. Ufak tefek eksikleri kaldı. Bitsin, bunun videosunu çekmeyi düşünüyorum tekrardan. Valla takipçiler de zaten Ege ile Doblo standart, onlar ne kadar çekmemize rağmen halen istekleri geliyor. Bende de Corolla takıntısı var abi. <laughs> Corolla'nın da bayağı videosunu çektik de. Ben kendim için yaptım zaten. Bayağı uğraşıyorum bununla. Müsait kaldıkça. Gençler bayramımız mübarek olsun. Konuşmayı unuttuk size ya. Ne oldu? Gelen giden niye yok? Niye bu kadar şey? Sakin buralar. Allah Allah. Çevirmede biraz sıkıntı var. Bugün geleni gideni fazla olmuyor. O yüzden turlayacağız gibi duruyor. İyi beyler. Telsiz açık zaten. Bize müsaade. Siz denetimde kalın. Biz biraz şöyle bir son son çevreyi de bir yoklayalım. Bakalım yazabilecek miyiz birilerine bir şeyler.
Citizens report an indecent exposure in Burton.
O ne ya? Benlik değil, asayiş. Valla eczacı da iyi saldım ya. İnsafa geldim. <laughs> Salmam normalde her zaman da. Dur bakayım. Hemen arka sokakta dedi. Bir eczaneye gidip geleceğim dedi. Gitsin nöbetçi eczaneye bak. Bu ne lan? Aranan şahıs. Ulan ihbara bakacakken yediriyordum adamı az daha. Of of dedi. Kaçma kaçma. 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 Çek şuna. Bir pati yaptı dedim, gene kaçıyor herhalde. Çekse. Ne, ne nazlandım be. Bak selektörü yapıyor. Oğlum niye bağırttırıyorsun adamı, çeksene. Aa, bu kadar uzun çekmeyeni de ilk defa görüyorum ha. Çekmeyen mi diyeyim, çekemeyen mi diyeyim. Ne olacak, böyle döneriz vallahi sabaha kadar. Ne yapıyorsun oğlum, ne içtin lan sen? He, barttır barttır, ben de seni barttıracağım birazdan. Durdum mu durmadım mı anlamadım ki onu da. <laughs> Tepki vermiyor. Allah Allah. Yok be ya, bu durmamış be ya. Yo du- duruyormuş lan hala.
Çevirebilirsin diye şey vermedi. Oğlum sen niye bu kadar zorlu bir şey çıktın ya? Sana kesin yazacağım. <laughs> Kal öyle kal. Kal artık, lanet olsun kal ya. Allah Allah. Oğlum ne yapıyorsun? Sülo tut şunu döv. Vallahi beynini, beynini yakmış bu ya. Çek lan sağa. Çek sağa çek, kıracağım kafanı. Taktım sana. Seni alacağım. Aa, adam durmuyor lan. Vallahi, <laughs> vallahi durmuyor adam, deli oldu bizimki. Bağıra bağıra bir hal olduk ya. Oğlum niye durmuyorsun? Dur lan artık. Takip et beni, takip et. Gel. Yok bak takip de etmiyor. Sen bekle bekle. Bak bir de korna öttürüyor. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun? Ver lan ehliyet ruhsatını, in aşağı.
Kiplum.
İn aşağı in. İn, nereye gidiyorsun? İn aşağı. İnmeyi de reddediyor.
Appreciate it.
İn lan aşağı. İn aşağı. Oğlum iki saattir ne bağırttırıyorsun?
Oh, crap.
Niye çekmiyorsun? Bak halen biniyor. Allah Allah. Nasıl bir şeysin oğlum sen ya? Kaldır hani. Kaldır kaldır.
L S P D, hands up!
Adamı zar zor indiriyoruz ya. Nasıl bir şeysin sen arkadaş ya? Senin gibisini de ilk defa görüyorum ha. Ver kimliğini ver. Nerede kimliği? Kelepçeli yanından kimlik istiyorsun. Yap bakayım sorgusunu şu. Neyi kaçıyorsun sen bu kadar? İki saattir durduramadık bir türlü. Ehliyet var. Araçta bir şey mi var yoksa? Uyuşturucu çıktı araçtan. Ha. Tamam. Şimdi çıktı kokusu meydana. Yap bakayım plaka sorguyu da.
Target vehicle license plate zero four George Lincoln Frank seven five six.
Uyuşturucu.
Target is ten four.
İçtin mi bir şey? Sülo ara bakayım bir üstünü şunu. Sisteme bakayım ben de.
Officers report all units respond. Code ninety-nine emergency.
Çalsınlar abi. <laughs> Çalsınlar bırak. Kalan her şey normal. Bir de pompalı tüfek çıktı. He, çok güzel. Kimin ama silah? Çalıntı mı silah? He? Bana neden soruyorsun? Seri numarasını kontrol et. Zaten posta koyacağım belliydi senin. İki saattir zar zor aldık adamı. Gidecek halen tutamıyoruz normalde de gene. Yap sorgusunu.
Abi şuraya bir tane asayiş ekip rica edeyim.
Assistance needed on Meteor Street.
Lan araba niye gitti? Allah kahretmesin. Hüh, Allah kahretmesin. Ekip çağırdım, araba gitti ya. Abi gel. Bir de uyuşturucu madde çıkmış. Ne çıktı? Bulamadı onu da bak. Araba gitti diye mi yaptı? Abi al bunu götür. İki saattir cayır cayır bağırıyorum buna, tamam mı? Üzerinden he. Süle yap bir de şeyini. Alkol kontrolünü de bir yap. Bakalım. Alkolü de varmış. Yasal sınırın altında azıcık daha içse oradan da yazarmışız. Yap uyuşturucu kontrolü de yapalım. Ne diyor? Uyuşturucu çıkmadı, temiz. Tamam abi.
Assistance required in, uh, Hollywood.
Al bunu. Gönderelim abi. Tamam güzel abi. Bol bol yazdık bir şeyler. Şuna yazalım. Sokağa çıkma yasağını ihlal etmeden. Ondan sonra ee, aracına bir şey yazacak mıyız ya? Tutuklama kaydı oluşacağım. Alkometreyi üfledi. Tamam. Burada şunu yaz, tutuklama kaydı oluşturuyorum ben şimdi. Uyuşturucu madde bulundurma.
All units, a drug deal in progress.
Ne olmuş? Tutuklamadan kaçma yaz bir de ya. Durmuyor ya iki saattir ya. Yaz şunları. <laughs> Tamam. He bak silah taşıma ruhsatı da yokmuş. Neyse. Evet arkadaşlar. Gene denetimimizi yaptık. Cezalarımızı yazdık. Bu videoyu da böyle bitirelim. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.